Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. YouTube'da bir takipçim kız kardeşini öreceği battaniyenin modelini benimle paylaştı. Ve ben de anlatarak sizlerin de bu modeli görmesini istedim. Model oldukça basit, tığ ile örülmekte. Bana gönderilen modelde bu şekilde çizgi çizgi renk renk yapılmıştı. Ben de aslına uygun olarak çalışmak istedim. Öncelikle bu modeli kısa bir bilgi vermek istiyorum. Böyle küçük kare kutucuklar halinde yapıyoruz. Bir kısmı sık iğne ile yapılırken diğer kısmı bu şekilde trabzanlı olarak yapılmakta. Daha sonrasında trabzanlı bölümün üzerine sık iğne, sık iğneli bölümün üzerine de trabzanlı bölüm gelerek rengarenk çalışabilirsiniz. İsterseniz tek renkte de çalışabilirsiniz. Şerife'nin Örgü Dünyası.com adresinden videonun alt kısmında web sitesi linkine tıklayarak bu battaniyenin çeşitli renklerde çalışılmış resimlerini de bulabilirsiniz. Ayrıca her iki sırasını ayrı bir renk yaparak tamamen farklı bir görünümde elde edebilirsiniz. Ben aslına uygun olarak bana gönderilen modeli çalıştım ve şimdi sizlere de bunu anlatmayı düşünüyorum. Bu sık iğne olan bölümlere işlemeler yapabilirsiniz. Hazır aplikalar veya çiçeklerle süsleyerek değişik desenler verebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize ve hayal gücünüze kalmış bir durum. Ben şu sarı ipimden bahsetmek istiyorum. Nako Elite Baby. Şu üzerindeki ip evde vardı. Aynı kalınlıkta iplerle çalışmaya dikkat edin. Evde kalan iplerinizle de bu modeli çalışabilirsiniz. Benim ipim biraz kalın olduğu için 1 numara tığ ile çalıştım. Daha sık olmasını istiyorsanız 3 numara tığ ile çalışmanız gerekmekte. Çok uzun vaktinizi almamak için ben şimdi daha küçük kare kutularla modeli anlatmak istiyorum. Bu model için 18 tane sıkı iğne buraya kullandım. 18 tane de burası için. Şu şekilde bir modelimin her parçasını 18 tane sık iğneden oluşturdum. Ölçülerini de vereyim. Bu ölçülere göre istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bakın bir tane kutucuk 9 santimetre. İki tane kutucuk ise 18 santimetre. O eğer dediğim gibi 18 tane sıkı iğne ile yaparsanız, burası da aynı şekilde 18 tane sıkı iğne. Bu şekilde yaparsanız her kutucuk 9 santimetreden oluşmakta. Buna göre zincir çekerek başlayabilirsiniz. Üst kalınlığı ise benim şu anda çalıştığım modelde burası 10 sıra. 10 sıkı iğne sırasından oluşmakta.
10 sık iğne sırası, yüksekliğini de vereyim her modelin. 7 santimetrede, bakın 7 santimetrede her rengimin boyu şu anda çalıştığım parçanın. Ama siz bunu daha büyük, daha küçük dilediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Eğer işlemeler yapacaksanız biraz daha bu kutuları daha büyük çalışabilirsiniz. Benim bu kutularım tam kare değil, biraz dikdörtgen. Tam kare hale de getirebilirsiniz. Ben şu anda size yapılış şeklini vereceğim. İstediğiniz gibi değiştirmek size kalmış. Bu arada tüm hamilelere Rabbim hayırlısıyla doğum yapmak nasip etsin. Hayırlısıyla çocuklarını kucaklarına almayı da nasip etsin diyerek modelimize başlıyoruz. Şimdi öncelikle zincir çekerek örgüye başlıyorum. Dediğim gibi kutucukları ne kadar yapacaksanız o kadar zincir çekmeniz lazım. Benim her kutucuğum için 18 tane zincirim var. Size göstereceğim modelde her kutucuk için 8 tane model uygun gördüm. Bunun için bu şekilde bir model için 16 tane zincir çektim. 16 zincirden sonra bakın bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve ilk zincirime batıyorum. Çok sıkı örmeyin. Başını doluyorum. Her zincire bir defa batarak bu şekilde bir sıra sık iğne örüyorum. Gri ve sarı birbirine çok yakışan iki renk. Şimdiki çalışacağım modelimde gri ve pembe üzerine çalışmak istiyorum. Özellikle kız çocuklar için gri ve pembe birbirine çok yakışmakta. Ama siz her sırasına başka bir renk verebilirsiniz. Hem kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde ilk sırayı tamamen sık iğne örerek devam ediyorum. Başını doluyorum ki sık iğnelerim biraz yüksek dursun ve örerken bana sorun çıkartmasın. 16 tane şu anda sık iğnem var. Bir tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Başlangıçtaki bakın şu zaten bir tane zincirimin devamı. Hemen ilk deliğime batıyorum. Devam ediyorum. 1 başını doladım. 2 başını doladım. 3 Hep başını dolayarak yapıyorum. 4 8 tane sık iğnemi yapmış bulunuyorum. 8 tane sık iğnemi yaptım. Bundan sonrasında başını doluyorum. Bakın en son girdiğim sık iğnenin deliği. Alttaki şu sık iğnenin ara boşluğuna giriyorum. Buradan bir tane ilmek çekiyorum. Biraz bunu uzunca çekiyorum. Çok sıkı örünce şu çizgiler çok belirgin olmuyor. Bunu biraz gevşek bırakırsanız çizgiler daha patlak görünüme sahip oluyor. Bunu ikili trabzan örer gibi örüyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bakın bu bir tane şu boşluğu geçiyorum. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Şimdi burada bir tane trabzanımızı aşağıya girdik. Bunun arkasındaki bakın şu bir tane boşluğu, şurası zaten bir önceki ördüğüm sık iğnem. Bir tane boşluğu atlıyorum, ikinciye giriyorum. Buna dikkat etmezseniz ilmeğiniz artacaktır. Şu bir tane boşluk bu yaptığım sık iğneye ait. Bir sonrakine giriyorum ve buraya sık iğne örüyorum. Başını doluyorum. İçine girdiğim sık iğnemin yanındakini atlayıp bir sonrakine giriyorum. Başını doladım. Bakın burası ilk ördüğüm, bir tane atlayıp ikinciye giriyorum. Ve biraz ilmeğimi uzatarak çekiyorum. İkili trabzan olarak örüyorum. Başını doladım. Birinciyi atlıyorum, ikinciye giriyorum. Arada bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bakın aşağıda bir önceki modelimin arasında bir tane atlıyorum. İkinci sık iğnemin ara boşluğuna giriyorum. Ve buraya devam ediyorum. Başını doluyorum. Birinciyi atlayıp ikinci boşluğuma giriyorum. Başını doluyorum. Bu aşağıdan sayarak giderseniz karıştırmazsınız. Daha önceki modelimden 1, 2 tane sayıyorum ve ikincinin ara boşluğuna giriyorum. İkili trabzan olarak örüyorum. Başını doluyorum ve şu son boşluğumun içerisine geçerek buradan bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekrar burada da yapmış olduk. Bir tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Bir önceki sırada şu aşağıya girerek yaptığımız trabzanımızın tekrar şu ara boşluğundan geçerek yapıyoruz.
Örgümü çeviriyorum. Şu şekilde ara boşluğundan girerek bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve burayı ikili trabzan şeklinde örüyorum. Başını doluyorum. Burada bakın sık iğnem var. Sık iğnemin hemen şu bitimindeki deliğe giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Aşağıdaki bakın uzatarak ördüğüm trabzanımın ara boşluğundan giriyorum. Buradan çektiğim ilmeğimi ikili trabzan olarak yapıyorum. Buradaki sık iğnenin hemen sonundaki şu üzerine tepesine girerek bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Trabzanımın ara boşluğundan girerek ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Sık iğnemin tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Trabzanımın ara boşluğundan geçerek aynı şekilde trabzanımın devamını yapıyorum. Başını doluyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine girerek devam ediyorum. Bu kısım sık iğneyle devam ettiğimiz bölüm. Her sık iğnenin tepesinde bir defa batarak devam ediyoruz. Bir zincir çekerek geri dönüyorum. Burayı şu anda, burası ilk başlangıç kuruluş sırası. 1. Sonrasında 2, 3 tane oldu. Bir sıra daha devam etmek istiyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Hemen ilk trabzanımın, pardon, sık iğnemin tepesine batıyorum. Bu bölüm hep sık iğne olarak devam edecek. Başını doladığımız için buna çakma sık iğne de diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. 8. Şimdi tekrar trabzanlı bölüme geçtim. Başını doladım. Trabzanlarım uzun bir şekilde kendini belli etmekte. Ara boşluğundan girerek devam ediyorum. Çektiğim ilmeğimi ikili trabzan şeklinde örüyorum. Bakın yanında sık iğnem var. Sık iğnemin tepesine batıyorum ve burayı sık iğne şeklinde örüyorum. Başını doluyorum. Alttaki trabzanımın ara boşluğundan geçerek burayı biraz şu çektiğiniz ilmeği uzatarak ördüğünüz zaman Burası biraz daha kabarık ve belirgin olacaktır. Sık iğnemin tepesine batıyorum ve sık iğne olarak yapıyorum. Trabzanımın ara boşluğundan geçiyorum ve burayı ikili trabzan şeklinde örüyorum. Araya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de trabzan yapıyorum. Bir trabzan bir sık iğne şeklinde devam ediyorum. En son sık iğnemi yaparak tamamlıyorum. Şu anda ilk başlangıç sırası 1, 2, 3, 4 tane sıra oluşturmuş olduk. Şimdi burada ben sonlandırmayı düşünüyorum. Diğer rengime geçerek ikinci modelin de kurulumunu göstermek istiyorum. Bunun için de pembe renk kullanmak istiyorum. Hem daha modelim belirgin olsun hem de gri ve pembenin nasıl uyuduğunu görmenizi istiyorum. Şu şekilde diğer rengime geçip bir zincir çektim. Bu ipi de kenarda bu şekilde kalmasın. Örgünüzle birlikte çevirin ve örgünün arasında yedirirseniz kenarda hiçbir ip kalmayacaktır. Başını doluyorum. Hemen ilk boşluğuma batıyorum ve buraya sık iğne yapmaya başlıyorum. Bir sıra öncelikle ilk başlangıçtaki gibi sık iğne yapıyoruz. Şimdi şu kalan iplerimizi keselim, kafanızı karıştırmasın. Bu şekilde arada birazcık yedirerek devam edip sonrasında bu ipleri keserseniz kenar kısmında hiçbir ip kalmayacaktır. Başını doladım. İpimin katları ayrıldığı için bazen arada beni zorlayabiliyor. Burada aynı ilk başlangıçtaki gibi 16 tane çakma sık iğne yapmam gerekiyor. Modelin yüksekliğini de kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Kare şekline gelinceye kadar örebilirsiniz. Veyahut daha ince dikdörtgen çizgiler verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Arka taraftan bir sıra bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Yalnız bu sık iğneleri yaparken ilmek atlayabilirsiniz. Sayılarınız küçülür, büyülür. Battaniyenizin şekli bozulur ve çirkinleşir. O yüzden size tavsiyem bunları yaparken sayarsanız daha garanti olacaktır. Şu anda burada 16 tane sık iğnem var. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Şimdi burada uyguladığım trabzanlı bölümü bu tarafa geçirirken buradaki sık iğneli bölümü ise diğer tarafa geçiriyorum. Bir tane zincir çektim. Örgümü ters çevirdim.
Zincirimi birinci sık iğneme saydığım için hemen sonrasında başını doluyorum. İkinci sık iğnemin ara boşluğundan bu şekilde giriyorum. Ve buradan çektiğim ilmeğimi ikili trabzan olarak örüyorum. Başını doluyorum. Bakın ilk bu başlangıcı atlayıp ikinci sık iğnemin tepesine batarak bir tane sık iğne örüyorum. Başını doluyorum. Buradan sayarsanız aşağı kısımdan kolay olacaktır. Bir tane ördüm. İkinciyi atlıyorum. Üçüncünün arasından girerek bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Birinciyi atlıyorum, ikinciye yapıyorum. Başını doluyorum. Ördüğüm sık iğnenin yanında bir ikinciye. Yani arada bir tane boşluk olması lazım. Burayı da ikili trabzan yapar gibi örüyorum. Başını doladım. Birinciye atlayıp ikinciye sık iğne yapıyorum. Başını doladım. Son ördüğüm model arada bir boşluk. Bir sonraki sık iğnemin ara boşluğundan ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Aradaki sık iğnelerle birlikte 8 taneyi tamamladık. Bundan sonrasında bu tarafa sık iğne olarak devam ediyoruz. Buradaki boşluğa batmıyorum çünkü burası üçlü ikili trabzanım yaptığım bölüm. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Arada bir sıra yaptığımız sık iğneyi renk geçişlerinde arka taraftan yaparsanız modeli ön yüzden kurarken işiniz kolaylaşacaktır. Ama dilerseniz burayı mesela biz 4 sıra yaptık, 5 sıra yaparsanız bu defa modeli ön yüzde değil arka yüzde de kurabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi tamamen size kalmış. Ben yapılış şeklini gösteriyorum. Dilediğiniz gibi değiştirmek sizin elinizde. Bir tane zincir çekip geri döndüm. Hemen ilk boşluğa giriyorum. Burayı mutlaka sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 7 ve 8 tane. Başını doladım. Örgümü çevirdim. Bakın en alta girdiğim trabzanım. Bu trabzanımın ara boşluğundan giriyorum ve çıkarttığım ilmeğimi ikili trabzan olarak örüyorum. Başını doluyorum. Hemen yanında sık iğnemin tepesine batıyorum. Sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne yapıyoruz. Trabzanlarımızın da üzerine trabzan yapıyoruz. Bakın ara boşluğundan girdim trabzanımın. Buradan çıkarttığım ilmeğimi ikili trabzan olarak örüyorum. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Araya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar trabzanımın tepesine ara boşluğuna giriyorum. Trabzanlarımın tepesine girmiyorum. Ara boşluğuna giriyorum. Sık iğnelerimin ise tepesine batıyorum. Tekrar ara boşluğundan örüyorum ve kenara bir tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam edecek. Şu anda burası 1, 2, 3 sıra oldu. Bu sırayı tamamladıktan sonra aynı şekilde yaptığımız gibi bu sefer gri renge geçerek modelimizi değiştiriyoruz. Sık iğnelerin üzerine daima trabzanlı bölüm, trabzanlı bölümlerin üzerine de sık iğne gelecek şekilde her defasında bunları yer değiştirerek örmeye devam ediyoruz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.